Evet, selamlar herkese. Ben Bahadır. Ee, biraz sinirliyim kendime. Videoya girerken bir sinir oldum. Çünkü bundan önce yirmi dört dakikalık bir ucuz bütçeyle alınabilecek oyun şey yapmıştım. Ee, bir dakika. Yanlış yerdeyiz lan. Şu store'a gireceğiz. Ucuz bütçeyle alınabilecek e, oyunları göstermiştim size ama çok detaysız çekmişim videoyu. Bu sefer elli lira limit koyuyorum arkadaşlar. elli lira limit ile alabileceğimiz oyunlara bakacağız. elli liranız var. Neler almak istiyorsanız. Ben size öneri yapacağım burada elli lira için. Kendim oynayıp sevdiğim oyunları önermeye çalışacağım size. Bunu bir de yüksek bütçeli halini yapacağım. iki yüz elli lira limit koyacağım. Hatta üç yüz lira limit koyacağım ona da. Ee, bu limitleri doldurup hani elli lira da verilir herhalde. Yani elli lira ucuzdur diye düşünüyorum. Hani bütçe için ucuz diye düşünüyorum. Bu arada Dead Space serisini soran olacaktır elbet. Vizeler bitti, finaller başlayacak falan filan derken o biraz arada kaynadı arkadaşlar. Onu devam edeceğiz elbet. Duruyor yani, oyun yüklü olarak duruyor. Şimdi ilk olarak Stardew Valley ile giriş yapmak istiyorum ben. Ee, kendisi on altı liraya alabileceğiniz en iyi oyunlardan biridir. Burada kendi sepetimi boşalttım sizin için bakın. Kendi sepetimi doldurmuştum. Onları attım. Sildim, tekrardan ekleyeceğim bir ara onları da. Her neyse. Ee, Stardew Valley kesinlikle oynamanız gereken oyunlardan biri. Oynamadan bakmayın. Ben bu oyunu farklı yasa dışı yollar ile <laughs> yani torrent arkadaşlar yani bir şekilde oynadım yani. Bir yirmi otuz saat oynadım. O zamanlar bayağı eski, şeydim yani iki bin on altı falan zamanlar yani oyunun çıktığı zamanlar. Her neyse on altı liraya bunu ekliyoruz sepetimize. İçeriği harika. Çiftlik kuruyorsunuz. Çiftlikte hani dedenizden size kalan bir çiftlik. Ee, bu çiftliğe hayattaki amacınızı bilmediğiniz için yani böyle sorguluyorsunuz hayatınızı falan. Sonra bu çiftliğe geliyorsunuz. Bu dedenizden kaldığı için mektubunu okuyorsunuz dedenizin. Daha sonra ekranda gördüğünüz gibi çiftçilik yapmaya başlıyorsunuz. Sosyal yaşam simülatörü diyebiliriz oyuna. Bir yandan sosyal ilişkileriniz önemli. Ee, çiftlik çünkü bir kasabaya ait ve kasabada da hani bir sürü insan var, şey var. Evlenebiliyorsunuz, sevgili olabiliyorsunuz. Her türlü şey yapabiliyorsunuz oyunda. Bu yüzden bunu sepete ekliyoruz. on altı liraya içeriği iki yüz saat falan yani. Kaçmaz. Ney? Kart başına yüz otuz lira mı? Ney? yüz otuz lira harcayınca bir tane kart mı kazanıyoruz? Yürüyün gidin lan. Eskiden on beş lira harcayınca veriyordunuz. İkinci oyunumuza geçelim. Biraz sepet hızlı dolabilir arkadaşlar. Hani ben kendi sevdiğim oyunları öneriyorum size. Ee, evet, Mortal Kombat on bir. Tabii onu oynadıysanız bunu alın. Hani ondan sonraki devamını anlatıyor diye biliyorum ben hikaye olarak. Onu oynamışsınızdır zaten. Ben onu göze alarak. Oynamadıysanız bile bunu arabilirsiniz abi. Yani multiplayer modu var sonuçta. Kendisi yüzde seksen indirim ile on altı liraya düşmüş. Dediğim gibi onun hikayesinin tamamen kaldığı yerden devam ettiriyor. Ama bu oyunun şöyle bir sıkıntısı var. Bu oyun hikayesini bitirdiğiniz zaman Aftermath Expansion diye bir şey var. Bunu almanız gerekiyor. Ee, hikayenin devamını görmeniz için. Öyle bir dandiklik yapmışlar. O yüzden bunu önermiyorum arkadaşlar. on altı liraya alabilirdiniz ama hani yarım yamalak bırakmaları biraz kötü olmuş diyelim. Şöyle yirmi altı lira. yirmi, ha ha evet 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 evet. Girelim.
Şimdi Shadow of Mordor'u önermeden neden Shadow of War öneriyorsunuz diyeceksiniz. Arkadaşlar, Shadow of Mordor biraz deneysel bir oyun. Nasıl deneysel oyun? Ee, size şöyle diyeyim. Mordor'da bayağı dandik olaylar var abi. Çünkü Nemesis sistemi var evet ama siz kendiniz kendi e, ordunuzu kuramıyorsunuz oyunda. Shadow of War'un en büyük e, farkı Mordor'dan ordu kurabilmeniz. Bu yaratıkları indirdikçe kendi ordunuzu ekleyebiliyorsunuz ve görselliği zaten Mordor'a göre muhteşem seviyede. E, boyutu da muhteşem. iki yüz gigabaytı buluyor boyutu. Ama on lira abi. Hani on lira. Hatta siz gidin Definitive Edition'ını alın, on iki lira fazla verip on iki liraya kaçmaz. Hikayeyi, ilk oyun hikayesini izleyebilirsiniz internetten. Ee, böylece hani on dört lira zaten ilk oyun. Onu da alabilirsiniz isterseniz ama Shadow of War'ı öneriyorum size. Hani hikaye eksiği çok olacağını zannetmiyorum. Olursa bile hani dediğim gibi ee, şey yapabilirsiniz. İnternetten bakabilirsiniz Mordor'un hikayesini yapan varsa veya onu da alabilirsiniz abi. İsterseniz onu da ekleyin yani bütçeniz varsa. Ben Shadow of War'dan direkt girmiştim. Mordor'u yarısına kadar oynadım. Sonra Shadow of War'a geçtim. War'u daha çok sevdim açıkçası. O yönden daha iyi bir oyun War. Ben bir tane daha oyun önerecektim. Aklımda nereye gitti lan aklımda bu? Bir tane daha geç. Son zamanlarda aldığım çok iyi. Ha evet evet aklıma geldi. Umarım. Evet evet altı liraya. Bu bir deneyim arkadaşlar. Yani iki saat üç saat sürüyor. Bir yolculuk hikayesini anlatıyor. Bu aletiniz sizin her şeyiniz. Çürüyen medeniyetin kalıntılarıyla dolu kurumuş deniz yatağında seyredin diyor. Yani e, bu oyunu da böyle <laughs> oynamadığıma bakmayın. Koleksiyon için aldım. Bunu da oynadım kendim. E, çok güzel bir oyun. Sürekli aletiniz, e, yolculuk ettiğiniz arabanız diyelim artık. Arabanızı geliştiriyorsunuz. Araba mı denir, deniz aracı mı denir, ne denir bilmiyorum ama dünya mahvolmuş bir şekilde tek siz yaşıyorsunuz muhtemelen. Ve gizemli, gizem dolu dünyada yolculuk yapıyorsunuz. Yakıtınızı kontrol ederek e, tüm her şeyi manuel zaten aracın her şeyi manuel olarak siz kontrol ediyorsunuz. Kesinlikle alt liraya kaçmayacak bir deneyim. Sepete ekleyelim. Bu oyun bende var zaten. Da duruyor mu lan kütüphanemde? Evet duruyor. Ama bir dakika. Buradan bakmayacaktık. Aa, ne yazacaktım lan ben? Oyun ismini unuttum lan ha. Farlon Sails. Ha, okey duruyormuş. Yükledim hala giremedim. Tekrardan bir oynayacağım bir ara bakalım. Ee, şimdi kaç para oldu? otuz beş lira oldu. on beş liramız mı kaldı? O zaman size ben ne önereyim biliyor musunuz? Yakuza sıfır önereyim. Ee, Yakuza herkesin sevebileceği bir oyun değil arkadaşlar. Asya serisini, yani Asya serisi diyorum ya. Asya kültürüne sahip iseniz, seviyor iseniz kesinlikle kaçırmayın. Bol bol dövüş, bol bol aa, Tokyo sokaklarında geziyorsunuz. Tokyo'da geçiyor diye biliyordum oyun ama Osaka'da diyor. İki, iki tane şehirde geçiyor muhtemelen. Ee, geceleyin o sokaklarda yürümek acayip güzel ışıklandırma ile. Yani seksenlerin Japonya'sını da görmek isterseniz atmosferini kesinlikle göz atmanız gerekiyor. Hikaye olarak acayip iyi bir oyundur kendisi. Şöyle bir eksisi bulunuyor. Ben oyunu bakın altı saat oynadım.
Ee, ilk üç saatini oynadığım zaman save almayı unuttum. Çünkü oyun bana telefon kulübesinden save alındığını çok küçük bir yerde yazarak göstermiş. Ben bunu görmedim. Oyun eski, bayağı eski bir oyun. Remastered mı remake mi ne edildi? Bu yüzden. Ee, yani bu yüzden dediğim gibi ilk üç saat save'im gitti benim. Gittiği için de tekrardan oynamak zorunda kaldım. üç saat daha oynayabildim, o kadar. Tabii oyunu bitirmedim ama herkesin övdüğünü bildiğim için ben de övüyorum size. Pişman etmeyecektir muhtemelen. Kefilim yani bu oyuna size. E, tabii bu serisi seviyorsanız. Hani Asya kültürünü falan filan seviyorsanız. Entrika zaten Türk halkı çok sever entrikayı. Biz mafyalarla büyümüş gençleriz. Mafya dizileriyle falan filan. Hani ayrı bir çekimimiz var. Bunu da ekleyelim o yüzden sepete. Etti elli lira. Bir on lira daha koyalım bence üstüne ya. altmış lira yapalım. Düz altmış lira yapalım. Hmm, düz altmış lira yapanı da ilk defa görüyorum. Düz elli yaparım dersin de. on liraya daha bir oyun önermek istiyorum size. Bakalım şöyle ucuz oyunlardan. Ya bunları görmediniz arkadaşlar. Ben kesinlikle öyle şeyler <laughs> oynamıyorum bir yerde. Ee, on liraya bir tane daha oyun olması lazım ya. Güzel. Aa, Witcher üç önereyim mi? <laughs> Hiçbir şey demiyorum abi. Yani Witcher üç oynamayan kalmamıştır zaten herhalde. Ee, şöyle bir bakalım. Buradan kesinlikle yani şu an aklımda değil arkadaşlar. Gözüme çarpacak bir oyun olacaktır kesinlikle. Ee, bakalım bakalım. Ya şimdi şu an var aslında ama hani serisini almanız gerekiyor oyunların. Onlar daha pahalı tutuyor. altmış altı lira mı yapsak? Hı? elli lira da böyle de bırakabiliriz sepeti. Ne yapsak acaba? Bu a-, gösterdiğim oyunlar bile sizi bayağı uzun süre idare eder yani. İşin özüne bakarsak. Herkesin bildiği oyunları önermiyorum arkadaşlar. Aralarında belki vardır herkesin bildiği önerdiği oyun ama o oyunlara herkes sahiptir abi. Portal ikiye falan, Half-Life ikiye falan. Yani biraz hastayım bu arada, kusura bakmayın, sesim bok gibi çıkıyor olabilir. Hmm, evet, şu seriyi önerecektim ben size. Seri değil aslında ama şöyle bir şey diyeyim abi. E A Games bu eski oyunlarında acayip indirim yapmış yüzde doksan. Hani bu oyunlar bu fiyata düşmüyor normalde. elli liraya düşüyordu arkadaşlar. Dragon Age iki kaç yıllık oyun elli liraya düşüyordu. İlk defa on iki liraya düşürmüş. Ee, Dragon Age iki alabilirsiniz isterseniz. Ama tabii ondan önce Origins oynamanız gerekiyor. Ben önce Origins'i önereyim size. Ee, evet. Ne ekleyeceğimizi bulduk arkadaşım. Dragon Age. Dragons ne abi? Dragon Age. Origins Ultimate Edition'ı var bende aslında bunun ama yedi lirayken almıştım. Şu an bayağı pahalı. Lan nasıl? Origins var bende abi. Hı, evet. O Ultimate yokmuş bende. Normali varmış. Okey. Yani bu oyuna ne denebilir ki abi? Gayet efsane bir oyundur kendisi. Hmm, Ben iki buçuk saat falan oynadım. O zamana kadar beni bayağı se- sevdirdi yani kendini. Ee, BioWare'in parladığı oyunlardan biridir kendisi. Mass Effect'ten sonra. Dragon Age de gayet güzel bir seridir. Bunu da sepetimize ekleyelim. Türkçe yaması da mevcuttur. Türkçe yaması olmadan biraz zorlanabilirsiniz. altmış üç lira yaptık abi sepeti. elli lira demiştik ama altmış üç lira oldu. Yapacak bir şey yok.
Oyunlar pahalı maalesef. Yani maalesef pahalı ve hani altmış lira tutuyor şu üç, dört, beş tane oyuna bile altmış lira vermek zorunda kalıyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Ha, ki bu oyunlar ucuz yani fiyatı şu an. Tabii çok alınca çok oluyor fiyatı, yapacak bir şey yok. beş tane oyun öneriyorum ben size düşük bütçe için. Yani hepsi bu oyunları alırsanız kaç saat götürür? iki yüz saat ve yüz elli saat Stardew Valley diyelim. Shadow of War'a da bir kırk saat desek. iki yüz saat diyelim ikisinin birleşimine. Bu kısa sürüyor. Bunu saymıyorum. Yakuza sıfırda otuz saat sürüyor. Dragon Age Origins yani iki yüz yetmiş saatlik bir oyun deneyimi var burada arkadaşlar. Verdiğiniz para altmış üç lira ve sizi yani iki üç ay götürecek oyunlar bunlar. Diğer indirimlere kadar bile götürebilir oynamış sürenize bağlı olarak. altmış liraya ben bunları öneriyorum size. Ee, daha iyi oyun önerileri yapanlar olan olabilir. Hani ben çok bilindik oyunları önermek istemedim size. Ee, yani bilindik diyorum gerçi ama bilinmedik diyorum ama gerçi ama yani bu oyunları da herkes, çoğu insan biliyordur yani ama dediğim gibi Dragon Age Origins pek ülkemizde parlamış bir oyun değildir. Yakuza sıfır da aynı şekilde pek ülkemizde parlamış bir oyun değildir. Çok görmedim yani e, Yakuza serisinin oynandığını Türkiye'de. Tabii Game Pass'te falan geldiğinden dolayı. Yani şimdi diyeceksiniz bana Game Pass'te yok mu bunlar falan filan. Hepsi var diye biliyorum ben Game Pass'te bu hariç. Yani oradan da oynayabilirsiniz ama oyun kiralamayı seven bir insan değilim. Game Pass'im var şu an evet ama hani yeni çıkan oyunları geldiği zaman Game Pass alıyorum bir aylık. Oradan oynayıp bir daha oynamıyorum. Onun dışında ucuza gelen oyunları kesinlikle satın almanızı öneriyorum. Daha rahat, kafanız daha rahat oynarsınız ki böyle uzun oyunlar daha rahat oynanmak için satın alınmalı. Her neyse, diğer videomuzda yüksek bütçeli olacak. Onda da üç yüz lira sepet birimimiz olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.